Lan kolay keyfi Berat 06 Devran Arlı.
Hay YT YT Devran Arlı.
YT Devran Arlı Brawl Stars'ta ismi. Kendisinin kanalı var.
3 300 kupa sonra 10 bin.
Kendini bir bok sanan Devran.
Sen kendin bir şey sanıyorsun.
Bu da Apo.
Kendisi kend, Arkadaşlar bu arada
Çiğ köfte çarptı diyen arkadaş.
Beni de gezdi.
arkadaş arkadaşlar
Aga bu da Koreli.
Hello, goodbye my favor.
La bir git lan ben Türk'üm arkadaşlar Türk'üm.
Goodbye my favor.
Neyse.
Beyler
Arkadaşlar Koreli'ye benzemiyor mu yorumlara yazın.
Goodbye never
Beyler bu arada Mehmet 2022'de hesap açtığı için diyor ki beni başkan yapın kendi.
Türk'üm. Bu arada kulüp
Ben de 2022'de olsam 20 bin kupaymış.
bu arada başkan benim a- akıllı olun tamam mı? Bu da Mehmet başkan yardımcı bundan iki de kıdemeli kıde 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 kıde
E, kıdemeli
Ödemeli üye.
kıdemeli üye işte ne anlarsanız.
Ya şey yapar. Arme çay.
La bir git sinek.
Arme çay.
Arme.
Arkadaşlar bugün dersten kaçacağız haberiniz olsun.
Arme gücü.
Yarın uzun video gelecek. Siki tak tak.